Merhaba arkadaşlar, bir başka programda daha beraberiz. E, bugünkü konumuz Gelecek ve Deva Partileri, Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu. Bundan önceki programda Kemal Kılıçdaroğlu hakkında konuşmuştuk. Mevcut C H P yönetimi hakkında konuşmuştuk. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve mevcut C H P yönetiminin gizli AK Partili olduğu iddiasında bulunmuştuk. Bunu bir şekilde kanıtlamaya çalıştık farklı argümanlarla. Bugün ise yine Millet İttifakı'nın en önemli unsurlarından, ortaklarından biri olan, her ne kadar daha henüz ortak olduklarını kabul etmiyorlar ama kendileri masa olarak tanımlıyorlar. Gelecek ve Deva Partileri hakkında öner, e, öngörülerde, tespitlerde bulunacağız. Kemal Kılıçdaroğlu ve mevcut C H P yönetimi gizli AK Partili demiştik değil mi? Gelecek ve Deva Partileri de açık AK Parti. Yani bu da gizli değil. Yani şöyle diyebiliriz çok net bir şekilde. Gelecek ve Deva Partileri hakiki öz AK Parti'dir. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu hakiki öz AK Partilidir. AK Parti'nin kuruluş felsefesi, iki bin birdeki kuruluş felsefesi. Nitekim bu iki lider ve bu iki parti AK Parti'nin kuruluş felsefesini kabul ediyorlar ve AK Parti'den ayrıldıkları iki bin on altı, on yedi, on sekize kadar olan döneme kadar olan AK Parti'yi savunuyorlar. Ve şimdiye kadar hiçbir şekilde eleştirmediler. Tabii ki bir dönem insan fikri, fikri değişimde bulunabilir, çıkar, öz eleştirisini yapar, yanıldım der, kitabını yazar, söyler ve daha sonraki eylemleriyle de bunu söyler. Ben açıkça soruyorum. Ee, Ali Babacan'ın ve Ahmet Davutoğlu'nun iki bin on sekize kadar, iki bin on yediye, hadi iki bin on altı diyelim, iki bin on altıya kadar olan AK Parti dönemini eleştirdiğine dair tek bir kelime ortaya koyun. Zaten e, Babacan iki bin on altıya kadar ekonomiden sorumlu e, devlet bakanı, e, ekonomiden sorumlu bakandı. E, farklı bakanlıklarda bulundu. Ahmet Davutoğlu yine işte iki bin on altıya kadar başbakandı. E, yine bunlar iki bin on sekize kadar falan partiden ayrılmadılar. E, iki bin on sekize kadar zaten e, yine ekonomiden sorumlu bakan Mehmet Şimşek'ti. Yani bu iki ismin de takdir ettiği bir isimdi. Bu, bu iki isim AK Parti'den on sene önce ayrılmadı, on beş sene, iki yüz sene önce ayrıldı arkadaşlar. Ve ayrıl, ayrılış gerekçeleri de çok ilginç. Diyor ki AK Parti kuruluş felsefesinden, yani iki bin bir felsefesinden, yani çözüm süreci felsefesinden ayrıldığı için ayrılıyoruz. AK Parti M H P ile ittifak yaptığı için, AK Parti AK Parti olmaktan uzaklaştığı için ayrılıyoruz diyorlar. Yani biz hakiki öz AK Partiliyiz diyorlar.
Ali Babacan ve e, Ahmet Davutoğlu AK Parti'nin kuruluş felsefesine sadıktır. iki bin birdeki kuruluş ayarlarına sadıktır. Nitekim AK Parti içindeyken AK Parti'nin kuruluş ayarlarına geri dönmesi için çok uğraştılar. Hatta ve hatta AK Parti'den ayrıldıktan sonra AK Parti'nin bu yönde AK Parti içindeki bazı kişilerin kuruluş ayarlarına geri dönme girişimlerini de çok desteklediler. Mesela AK Parti içinde efendim Bülent Arınç'ın girişimlerini hararetle desteklediler. Hatta efendim damadın Berat Bey'in e, e, Ekonomi Bakanlığı'ndan alıp yerine e, başka bir ismin, Davutoğlu'nun kabinesinde olan bir ismin getirilmesini çok sıcak karşıladılar. Ve tekrar AK Parti ile bir ittifak yapabilme ihtimali, tekrar Erdoğan'a reis demeye başladılar. Ve bu balayı fazla uzun sürmedi. Devlet Bahçeli'nin araya girmesiyle bu balayı kesildi. Şunu anlatmak istiyorum. Ee, Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu iki bin on yedi iki bin on sekize kadar AK Parti'nin yaptığı tüm icraatları destekliyorlar. Belki çözü şey e, bu iki bin on altıdan sonra bazı noktalarda, demokrasi noktalarında eleştirileri olabilir. O da ilginç. O da ayrı incelenmesi gereken bir şey. Ama genel olarak AK Parti icraatlarını yani son üç dört seneye kadar destekliyorlar. Ve bir AK Parti eleştirisi yok. Hatta Ali Babacan'ın işte Balyoz Ergenekon konusunda yaptığı açıklamalar, daha yeni yaptığı açıklamalar ortada. Yani bu mesela Millet İttifakı'nın geneli AK Parti'yi baştan itibaren muhalif ve yaptığı özellikle çözüm süreci, çözüm sürecinden önce sonra yaptıklarını şiddetle eleştiriyorlardı. İyi de bu iki kişi AK Parti'nin iki bin on altı on yediye kadar olan icraatlerini hararetle savunuyorlar. İşte bu iki kişi hakiki öz AK Partilidir. Erdoğan'ın başında bulunduğu AK Parti ve AK Parti iktidarı iki bin birdeki AK Parti değildir. Doğru. Davu-, Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan'ın söylediği doğru. Fabrika ayarlarından uzaklaşmışlardır. Özellikle iki bin on altı, on yedi, on sekizden sonra, on dokuzdan sonra bu daha da netleşti. Özellikle iki bin on sekizden sonra daha da netleşti. AK Parti fabrika ayarlarından uzaklaştı. Nitekim bundan dolayı bu ikisi partiden ayrılıp kendi partilerini kurdu. Toparlayacak olursak arkadaşlar, Ali Babacan, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ve Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu hakiki öz AK Partilidir. Gelecek ve Deva Partileri AK Parti'nin hakiki öz AK Parti'nin temsilcisidir. Bugün Millet İttifakı iki bin birde kurulan hakiki öz AK Parti ile ittifak yapmıştır. Çünkü mevcut AK Parti iki bin birde kurulan AK Parti'yi temsil etmiyor. iki bin birde kurulan AK Parti'yi Gelecek ve Deva Partileri temsil ediyor.
Buradan da efendim Millet İttifakı içindeki unsurların, C H P'nin içindeki, İYİ Parti'nin içindeki unsurların iyi düşünmelerini tekrar tavsiye ederim. Sorsunlar Ali Babacan'a bakayım. Balyoz Ergenekon, Davutoğlu'na da sorabilirler. Balyoz Ergenekon kumpasları hakkında ne düşünüyorlar? AK Parti'nin o dönem, o dönemki icraatları hakkında ne düşünüyorlar? Çözüm süreci hakkında ne düşünüyorlar? Tekrar bir çözüm süreci yapmak istiyorlar mı? Bir sorsunlar. Ekonomi politikaları, bugün AK Parti'nin eleştirilen, AK Parti'nin ekonomik politikalarının ana çerçevesini Ali Babacan yaptı. Daha doğrusu Kemal Derviş'in politikalarını bu şekilde devam ettirdi. AK Parti'nin e, iki önemli e, ekonomik kurmayı varsa bir tanesi Babacan'dır. Yani AK Parti'yi Babacan, Babacan AK Parti'den, AK Parti'yi Babacan'dan ayıramazsın. Davutoğlu başbakandı. Politikasını tamamen Davutoğlu dizayn etti. Daha sonra da başbakan oldu. Ahmet Davutoğlu'na Suriye politikasını sorsanız ya, Mısır politikasını sorsanız, Orta Doğu politikasını ve diğer politikaları, göçmen politikalarını sorsanız ya. Bakalım bir öz eleştiri yapacak mı? Yani Erdoğan ne kadar AK Partiliyse, AK Parti'nin içindeyse iki bin on sekize kadar olan AK Parti'de Abdullah Gül de en az Erdoğan kadar AK Parti'de güçlüydü. Davutoğlu da Erdoğan'a yakın güçlüydü. Babacan da Erdoğan'a yakın güçlüydü. Birisi ekonomiyi baştan sona kurmay, kurmaylığını yaptı. Diğeri ilk önce dış politikanın, daha sonra ise başbakanlık yaptı. E bunları yok sayamazsınız. Bugün siz AK Parti'nin eleştirdiği politikaları, eleştirdiği politikaların yapıldığı tarihlerde Ahmet Davutoğlu başbakandı. E, efendim e, Ali Babacan da Dışişleri Bakanı, pardon, e, ekonomiden sorumlu bakandı. Peki bunlar o dönemi eleştirdiler mi? Öz eleştiride bulundu mu? Mesela altı sekiz Ekim olaylarında Ahmet Davutoğlu başbakandı. Bir öz eleştiride bulundu mu? Çözüm süreciyle ilgili bir öz eleştiride bulundu mu? Bu ekonomik politikaları ile ilgili Ali Babacan bir öz eleştiride bulundu mu? Toparlayacak olursak arkadaşlar, nasıl ki Kemal Kılıçdaroğlu gizli, mevcut C H P yönetimi ve Kemal Kılıçdaroğlu gizli AK Partili ise, Gelecek ve Deva Partileri ve onların genel başkanları Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu da açık, hakiki ve öz AK Partilidir arkadaşlar. Ve bu iki partinin Millet İttifakı'na girmesi AK Parti zihniyetini Millet İttifakı üzerinden devam ettirme sürecidir. AK Parti seçimlerde benim şahsi kanaatim sandığa gömülecek. Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu üzerinden ve bunların kurduğu iki parti üzerinden iki bin bir formatındaki AK Parti, iki bin bir fabrika ayarları formatındaki AK Parti devam ettirilmek isteniyor. Ve Millet İttifakı burada bir platform olarak kullanılıyor. Ali, işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun gizli AK Partili olduğunu destekleyen unsurlardan bir tanesi de bu arkadaşlar. Bir başka bölümde daha görüşmek üzere arkadaşlar.